Herkese günaydın. Videoyu yolda başlattım aslında ama traktörün kabini çok ses aldığı için konuşmadım, konuşmalarım duyulmaz diye. Şimdi ekin yerlerini dolaşmaya geldik. İnelim bakalım. Traktörle geldim. Çamur olduğu için bir iki gün falan iyi bir yağış oldu. Traktör çamur içinde. Tabii ki elli yedi on beş ile geldim. Bu arkadaş canavar gibi. Tohumumuz genesi dekara yirmi beş kilo ekmiştik. Ee, gübresini de, taban gübresini de dekara yirmi kilo verdik ekerken. Çıkış gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle yakından çekeyim. İki hafta falan oldu ekeli. Şöyle baktığınızda yeşil yeşil gözüküyor yani. Bu görüntü aşırı hoşuma gidiyor. Tabancalar diğer tarafta. Az sonra gidip kuyuyu basacağız. İki su verdik ekine. Bu ikinci suyu. Hatta son, ikinci suyun son kurumu. Bir de yağmur yağdı. İyi de oldu aslında. Şimdiden kendime bereketli olsun diyorum. <laughs> Bir tanesini çekip şimdi kök durumuna bakacağım. Çekelim bakalım şöyle. Çekemedim. Çekemedim, evet. Şöyle koyayım. Çekemiyorum ya. Gelmedi elime. Biraz daha büyümesi gerekiyor sanırım bunu anlamamız için. Bana demişlerdi ki diğer ekim videosunda, o başka bir tarladaydı. Dediniz işte üst üste ekiyorsun, kaç tabak üst üste gidiyor falan diye. Hani bakın, sıkıntı var mı? <laughs> Burası pancar yeriydi. Bakalım seneye ne kadar verim yapacak. Şimdi kuyumuzu basalım ve tabancalarımızı kontrol edelim. Evet arkadaşlar, kuyuyu bastık geldik. Kuyunun derinliği Allah'a emanet. <laughs> Bu bizim ilk kuyumuz çünkü. Çok seneler oldu vurduralı. Burada yaklaşık elli tabanca falan var. Basınç gayet iyi. Çalıştırdıktan sonra da herhangi bir boru atması, tabanca tıkanıklığı falan olmadı.
Biraz daha yaklaşalım. Geniş açıdan kaynaklı göstermiyor herhalde. Islanmasın da. <laughs> Evet arkadaşlar, ufak bir vasıta değişikliğinden sonra diğer yerdeki ekinleri dolaşmaya gidiyorum şimdi de. Niye traktörle gitmiyorum? Çünkü o kadar çamur değildir dedik. O yüzden arabayla gidelim dedik. Bu taraf biraz daha uzak, bu taraftaki ekin yerleri. Çok hızlı gitmeyelim. Burası hem kum hem araba atar. Hoppa! Şu an çok sıkıntılı bir çamur gözükmüyor. Abo. Gelirken başka yoldan mı gelsek, ne yapsak? Daha milletin mısırlar biçilmemiş ya. Karar veremiyorum ha nereden gideceğime. Vallahi korkmuyor değilim şu anda. Broadway adamdır. <laughs> Tam burada kalmadıysam herhalde bir daha hiç kalmam. <laughs> Asfalttan geleyim ya dönüşte. Geriyor böyle yollar beni. Bu taraftaki tarlalar Sakarya Nehri'nin bir kolu geçiyor burada. Onun diğer tarafında başlıyor. Bu mevkiye ada diyoruz. Şş, kardeş çekil. Allah, lütfen çekil, lütfen. <laughs> Yok ya, dönüşte asfalttan geleyim bari.
Arabayı da temizleyip koymuştuk sözde. O eski halimden eser yok şimdi. Buranın toprağı kara toprak. Kameraya da yansıyacaktır. Mahvettim arabayı. Dönsem mi ne yapsam ya? Tıkır tıkır çamurlar atıyor. Fena kayıyor yalnız. Hoppa! <laughs> Ay. Şurası da bizim ekin yeriydi. Sürdük bıraktık çizelle. Buraları hızlandırırım artık. Kaydı kapatmayayım da. Çünkü yol daha var. Bu tarafta derin kuyumuz yok. Genelde zaten kanallar var, pompalar sabit. Öyle sulanıyor. Biz su motoru çalıştırıyoruz bu tarafta. Dım dım dırırı. Dım dım dırırı. Diğer taraflara göre e, ilk gittiğimiz yerle kıyasla bu tarafın verimi topraktan kaynaklı daha iyi oluyor. Şu taraf eskiden süzmeydi. Yani şimdi yine hala süzme diyoruz da su yok. O yüzden sazlar da böyle kaldı. Çitliği kapatayım.
Bu süzmede domuzlar, kurtlar falan oluyor diyorlar ama bana çok seneler öncesinde denk gelmişti. Bu şu an gittiğimiz tarlada kurt. O zaman gübre atıyorduk. Ben anlayamamıştım açıkçası ne olduğunu, ilk defa gördüğüm için, bir de küçüktüm. Araba kayıyor ya. Korkuyorum şu anda. Oh. Yavaşça dönelim. Hop. Burada pancar ekiliydi bizim. Karşılıklı ileride tarlalar, şimdi göreceksiniz zaten. Pancarı daha kaldıramadık. Yükleyemedik yani. Makine gelmiyor çünkü. Altını sürttürmeden kocaman çukurdan geçmeyi başardım. <laughs> Ve geldik. Şöyle kenarıya koyayım. Oh, oh, oh. Noli, noli. İnelim bakalım. Pancar bu tarafta kaldığı için bu tarafı daha ekemedik. Pancar kalksa sürüp ekeceğiz de. Çizmelerimi yanıma aldım. Giyeyim biraz gezineyim. Sarı çizmeli Mehmet Ağa. Bir gün öder hesap. Bunlar da benim değil. Oh, kocaman geldi.
Bayağıdır gelmiyordum. Yeni alıcı falan alınmış ha. Harika gözüküyor. Ay örümcek. Neyse kaydı başlatayım da keseriz. Ne? Hangi civatayı?
Şu civatayı açarsın.
Hangi ne?
Şurayı var ya. <clears throat> Şunu aç.
Şu.
Evet. Kayıta başladın mı?
Kayda başladım da keseriz, konuşabilirsin.
Tamam.
Hah, şimdi açıldı. Kaç tabanca var burada?
yirmi tane var.
Çok unutkanım ben ya. Ay kolum ya, uzatamıyorum, aşı oldum. Heh, çıkardım. Bende dursun bu, kaybolmasın. Bu kadarcık civata vallahi kaybolursa.
Olmaz işte.
Bununla işimiz bitmedi.
Yine şimdi kapatacağız onu orada. Mazot gelince orada dursun. Orada mazot gelmesini bekliyoruz işte, mazot gelince.
Bence ben bunu yanlış yerden açtım.
Yok böyle açıldı.
Sen ikinci aşın oldu muydun?
Olmadım ben. Birinci oldum.
Geldi.
Geldi mi?
Geldi, kapatıyorum.
Tamam kapat.
Kapatamıyorum.
Acele etme. <clears throat>
Para kokusu. <laughs> El, kapattım.
Kapattın mı? Tamam.
Elimle sıkıldı ya.
Tamam. <clears throat> Bir de anahtarla sık. Çok fazla sıkma yani.
Çok fazla sıkmayayım. Tamam ya, iyi. Tamam iyi iyi.
Tamam yeter.
Şuraya koyuyorum.
Tamam. <clears throat>
Hani suyumuz?
Şu arkada dur. Ben geleyim. Yağ basarım içinde. Hava şey yapma.
Gres pompası yanında mı?
Yapacağım. Sen tut, ben basacağım. İster.
Aynen öyle yapalım çünkü ben kolumdan basamıyorum. Basamam yani.
Yeter çıktı.
Örümcek.
Şöyle abi.
Mesela şimdiden çekebilirsin mesela. Şimdi.
Şu an zaten kayıtta. Hızlandırırız burayı bence.
Yok. Çalıştırırken bunlar lazım. Ben, bunlar lazım değil ki. İlk baştan çekersin.
Tamam.
Hı.
Tek seferde çalıştırabileceğiz mi?
Şey çalıştıracağız da tek seferde su çeker mi acaba?
Çeker mi?
Bilmiyorum.
Çek lütfen, tamam mı? <laughs>
Alıcı uzun biraz.
Uzun mu?
Pompalaman zor olur.
Açayım mı vanayı?
Tam aç.
Tam mı açayım?
Hı? Evet. İstersen ben biraz yapayım.
Neyi?
Bunu.
Ha, ayarlayacak mı?
Ondan sonra sana veririm. Evet.
Tamam, sen bildiğin gibi ayarla.
Sen bu tarafa geç, su falan dökersin.
Okey. Aha geldi.
Gelme oraya.
Geldi, gördüm ya.
Oradan gelir bak, alttan çıkmadı. O borunun içindeki su.
Buradan gördüm.
Su dök, su su su.
Dur.
Hadi. Hava yapıyor.
Nereden?
Dök dök hadi hadi.
Geldi işte.
Gelmedi. Bunu da doldur.
Ya ne demek gelmedi?
<clears throat> Bu eski su. Tamam yeter. Oradan geleceksin. Sen bak şimdi.
Bak suyu görüyor musun?
O eskiden kal kalmıştı, borunun içindeydi.
Oy yüzüme.
Peki.
Kafamdan aşağı aktı. Hah, hah.
Gelmedi. Çünkü buraya baksın. Görebileceğim. Güneşten çekil.
Dur.
Güneşten değil.
Kamera ıslanmadı inşallah. Bak bak. Bak geliyor.
Bunlar değil, bunlar hava. Bak şimdi geldi. Bak gördün mü?
Hı, gördüm. Çek çek çek. Su dökeyim mi?
Yok.
Ha?
Yok yok. Bakın. Su dökebilirsin. Hadi hadi.
Oh, kolum.
Tamam. Tamam.
Çekeyim mi ben?
Çek ya. Şimdi bunlar havaları biraz alayım ben.
Dağ var havası. Şey yarım yapıp çeksek nasıl olur? Vanayı.
Yarın hava kaçırıyor. Ona bozuk biraz.
Ha.
Bak.
Ha.
Gördün.
Ya yazın yarımken çalıştırıyorduk ya, ondan sordum.
Evet. Şeyi kapat bunun ağzını.
Nerede onun kapağı?
Şöyle.
Heh.
Ne kadar pis kokuyor değil mi?
Su mu?
Hmm.
Vallahi duymadım. Elimi mazotladım ya, onun kokusunu duyuyorum. Ay benzin mi mazot mu?
Al sen yavaş yavaş yap bunu.
Tamam. Hey, yavaş.
Bak bu taraftan.
Haydi bakalım.
Tek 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 durma.
Ha?
Sen durma, çek. Doluymuş gibi.
Ne oldu şimdi?
Hava çıkmıyor işte bazen böyle.
Yok gibi de. Baksana. Kapatayım mı vanayı? Al çek, yoruldum. Geldi herhalde. Gaz yemiyor.
Üstüme bak. Gidiyor ya. Hah. Görev başarılı. Ayaklarımızı sildirelim. Tıkalı göremiyorum. Dönmeyen de yok herhalde. Bayılıyorum şu görüntüye. Emek kokuyor resmen. Derken ıslandık. Islandık. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.